Kanalımdan ve mutfağımdan hepinize sevgiler, selamlar. Bugün sizlere katı yağ kullanmadan bisküvi tadında nefis bir çatlak kurabiye tarifiyle geldim. İnanılmaz pratik, oldukça da az malzemeli. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Ve hemen tarifimize geçiyorum. Öncelikle bir tane yumurtayı karıştırma kabına alalım. Üzerine bir su bardağından bir parmak eksik toz şekeri ekleyip bir el çırpıcısıyla bir iki dakika çırpalım. Şeker ve yumurta güzelce çırpılırsa bu kurabiye çok daha güzel oluyor. Yaklaşık iki dakika kadar çırptıktan sonra üzerine bir çay bardağından bir parmak eksik ayçiçek yağı ekledim. Tekrar çırpıcıyla karıştırıp artık kuru malzemelerimizi ekleyebiliriz. bir su bardağı nişasta, ben mısır nişastası kullandım. Buğday da olur. bir buçuk yemek kaşığı kakao, bir paket kabartma tozu ve bir paket de vanilini ekleyip bir spatula yardımıyla elimizi vurmadan şöyle bir iki dakika güzelce karıştıralım. Çok hızlı bir şekilde hamur toparlanıyor. Yarım bardak kadar da un ekleyeceğiz. Ee, burada bir bardak görüyorsunuz ama onun hepsini eklemedim. Zaten içinde nişasta da olduğu için, e, hamur, e, şöyle kabataslak toparlanıyor. Ve yarım su bardağı unu yavaş yavaş ekliyorum ve ele yapışmayan yumuşak bir hamur olana dek yoğuruyorum. Evet, gördüğünüz gibi bir bardak unu yanıma almıştım. Yarım bardağını ekledim, yarım bardak kaldı. Artık şekil verme kısmına geçebiliriz. Hamurumuzdan ceviz büyüklüğünde parçalar koparıp güzelce yuvarladıktan sonra yağlı kağıt serilmiş tepsiye hafif aralıklı olacak şekilde yerleştirelim. Çünkü bu kurabiye oldukça yayılıyor. O yüzden birbirine çok yakın koymayın. Dileyen kurabiye hamurunun içerisine, e, iri iri böyle kıyılmış fındık veya ceviz ekleyebilirsiniz. Ben böyle sade olarak yapmayı tercih ettim ama dediğim gibi isteyen ekleyebilir. Evet, bütün hamurumu aynı şekilde yuvarlayıp yağlı kağıt serili tepsime yerleştirdikten sonra fırında mutlaka önceden ısıtalım. yüz seksen dereceye ayarlayalım ve, e, önceden ısıtılmış fırına vereceğiz. Buna dikkat edelim lütfen. Bu kurabiyeyi aniden bir misafiriniz geldiğinde bile hemen hazırlayabilirsiniz. Çünkü içinde, e, katı yağ olmadığı için, e, katı yağının kurabiyelerde böyle sert kullanılması uygun değil. E, mutlaka öncesinde bir, e, oda sıcaklığında bekletmek gerekiyor. O yüzden bunun öyle bir derdi yok. Hemen, e, sıvı yağ ile hazırlayıp fırına verebilirsiniz. Evet, kurabiyelerimin hepsini tamamladım. E, şimdi önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında yaklaşık on iki dakika pişirdim. Çok fazla uzun tutarsanız çok kıtır kıtır olacaktır. O yüzden on iki on üç dakika yeterli oluyor.
Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde yayılıp çatladılar. Böyle bisküvi tadında oluyor. Böyle ağızda dağılan kurabiyeler gibi değil. Çay kahve yanına gönül rahatlığıyla ikram edebileceğiniz harika bir kurabiye arkadaşlar. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Ve denedikten sonra da bu videonun altına olumlu veya olumsuz mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Evet, bugünlük de bu tarifimizin sonuna geldik. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, destek olmak için ufak da olsa bir yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Hala kanalıma abone değilseniz bu videoyu izledikten sonra kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yeni tariflerimden haberdar olmak için bildirim zilini de aktifleştirmeyi unutmayın. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.